Hangisi atletizm spor dalının alt branşlarından biri değildir? A. Koşular. C. Atmalar. B. Atlamalar. D. Atletler. Süreniz başlamıştır. Cevap D şıkkı, atletlerdir. dört çarpı yüz ve dört çarpı dört yüz bayrak yarışında her bir takım kaç sporcudan oluşur? A. bir. B. iki. C. üç. D. dört. Süreniz başlamıştır. Cevap D şıkkı, dört kişiden oluşur. Atletizm spor dalının bir alt kolu olan atmalarda hangisi yer almaz? A. Gülle atma. B. Disk atma. C. Sırıkla atlama. D. Cirit atma. Süreniz başlamıştır. Cevap C şıkkı, sırıkla atlama yer almaz. Hangisi salon, kapalı alan atletizm yarışmalarında yapılmaz? A. Koşular. B. Atlamalar. C. Atmalar. D. Engelli koşular. Süreniz başlamıştır.
Cevap C şıkkı, atmalar salonda yapılmaz. Ülkemizde kurulan ilk atletizm kulübü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kurtuluş Kulübü. B. Beşiktaş Jimnastik Kulübü. C. Galatasaray Spor Kulübü. D. Fenerbahçe Spor Kulübü. Süreniz başlamıştır. Cevap A şıkkı, Kurtuluş Kulübü'dür. yüz metre, yüz on metre ve dört yüz metre engelli yarışında koşan bir atlet kaç adet engel üzerinden atlayarak finişe varır? A. beş. B. on. C. on beş. D. yirmi. Süreniz başlamıştır. Cevap B şıkkı, on engel üzerinden atlayarak finişe varır. dört çarpı yüz bayrak yarışında atletler hangi durumları gerçekleştirirse diskalifiye olmaz? A. Bayrak sopasını düşürmek. B. Bayrak değiştirme alanını geçmek. C. Başka takım koşucusunu engellemek. D. Kendisine ayrılan kulvarı terk etmek. Süreniz başlamıştır.
Cevap A şıkkı, bayrak sopasını düşürmekle diskalifiye olunmaz. Atletizmde hangisi kum havuzuna yapılan atlamalardan değildir? A. Sırıkla atlama. B. Uzun atlama. C. üç adım atlama. D. Kısa atlama. Süreniz başlamıştır. Cevap A şıkkı, sırıkla atlama. Maraton koşusu kaç metredir? A. otuz beş bin metre. B. otuz iki bin beş yüz elli beş metre. C. kırk iki bin metre. D. kırk iki bin yüz doksan beş metre. Süreniz başlamıştır. Cevap D şıkkı, kırk iki bin yüz doksan beş metredir. Bir atletizm yarışmasında birinci hatalı çıkışta ne yapılır? A. Tüm sporcular diskalifiye olur. B. Sadece hata yapan sporcu diskalifiye olur. C. Tüm sporcular uyarı alır. D. Yarış iptal edilir. Süreniz başlamıştır. Cevap B şıkkı, sadece hata yapan sporcu diskalifiye olur. Bayrak koşu yarışında elden ele taşınan cismin adı nedir? A. Stafet. B. Cirit. C. Eline dokunma. D. Sırık. Süreniz başlamıştır.
Cevap A şıkkı, stafet diye isimlendirilir. Atletizmde en uzun mesafe koşusunun adı nedir? A. Pentatlon. B. Triatlon. C. on bin metre koşusu. D. Maraton. Süreniz başlamıştır. Cevap D şıkkı, maratondur. Maraton kırk iki bin yüz doksan beş metre koşulur.